Mekan ve zaman onun için fark etmiyor. Yeşil ipiyle örgüsünü örmeye devam ediyor.
Şu an dedemiz örgü örüyor ve çok da güzel örüyor. Maşallah.
Gülümseten görüntülerin adresi Bursa. Yaşlı bir amca belediye otobüsüne bindi. Çantasından çıkardığı el işini örmeye başladı. Yeşil ipiyle otobüsteki herkesin dikkatini çekti. Pür dikkat örgüsünü örmeye devam etti. Yolcuların kendisini çekmesine aldırmadı. Yeşil ipiyle bu kez başka bir otobüste görüntülendi. Yine görenlerin ilgisini çekmeyi başardı. Yer, zaman fark etmeksizin örgü örmeye devam etti. Burası da bir kahvehane.
Beni çekme be.
Yanından hiç ayırmadığı şişleri ve yeşil ipiyle örgü ören amcayı görenler şaşkınlığını gizleyemiyor.
Şu an dedemiz örgü örüyor ve çok da güzel örüyor. Maşallah.